Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cargo Simülatör 2021 oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Ford'um var işte. Ben oynadım biraz. Yani bu biraz değil, neyse. Kardeşim de oynuyor.
Düz devam et.
Burada adı Tavuk. Benim adım da Tantuni yani, bakma öyle. Neyse. Şu an yap bak. Şimdi şey gidiyoruz, Erzincan'a gidiyoruz. Ama arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şu an basıyorum aslında, geçtim. De geçtik aslında. Aha. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir kesinti oldu. Güzel ilerliyoruz şu an. Kardeşim geride kaldı. Hızlı değil galiba Masu. Ondan dolayı. Erzincan gittikten sonra Volvo alacağım. Volvo'dan sonra Scania alacağım. Çünkü Volvo Scania'dan daha ucuz. Oraya ton taşıyor yani. Çok yavaş gitmiyor ama. Önümüzde araba var. İnşallah bize çarpmadan gider. Çünkü duraksamak kötü olur. Çok yaklaştık adama. Ben biraz yavaşlayacağım. Evet, bize çarpmadan gitti. Şimdi bütün video boyunca gitmeyeceğim böyle. Aksiyon falan olmasını istiyorum. Ha, araba yeri bulunca içine gireceğim arabanın. <laughs> Neyse olmaz. Şöyle. Aha kardeşim beni geçti. İkimiz de bir şey olduk ha. Çete olduk.
Bu video beğenilirse daha fazla çekeceğim. Ya beğenilmezse çekmeyeceğim. 863 kilometre kaldı. Bence az kaldı. Ya kardeşim beni nasıl geçiyor ya? Ben onun bir üstünü. Nerede geçiyor beni? Benden de daha hızlı ha. Şahan Bey'e geldik. Ben burada tır bırakmışlığım var. Özenmişim buraya. Donuyor biraz. Niye donuyor bilmiyorum. He tamam. Şöyle güzel bir yola girdik. Kırmızı ışık var mı? Bulut da var kardeşim galiba.
Sola dönün.
Ben yani çarptım öf. Kardeşim gitti artık yani yapacak bir şey yok. Ya bence ileride var ya kesin bir araba alanı var. Araba diyorum ya. Çekici alanı vardır. Aha varmış vallahi. Tamam. Ha, şunun çekici alanına geleceğim. Göstereyim size. Şöyle başlayalım. Şöyle yerine park ettik. Tamam.
Sokak
Ya bak niye? Şimdi bakıyoruz. 550 buldu. Şimdi kaç dakika var? 304. 304 bin sonra alacağım ben bunu. 550 bayağı güçlü bu. Yani diğerler umurumda değil. Tamam. Hayır dur arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu araba yerinin içine girebiliyorsunuz. Onu da size anlatmak istedim.
Hatta başladı, bunu söyleyeceğim. Böyle attık gördüğünüz gibi. Daha görmediniz. Neyse girdim. Evet girdim. Kardeşim de burada. Ben Türk'üm. <laughs> Neyse. Yani burada pek yapacağım bir şey yok. Sadece burada şeye bakabiliyorsunuz. Bir dakika ben bakamadım. Bu direksiyonun içine bakabiliyorsunuz. İşte böyle. Direksiyonu bu şekilde buldum. Şimdi ben çıkacağım. Bugün buradan çıkılıyor galiba. Evet. Park alanı burada. Arabalarımız burada şimdi. Burada kapı var. Oradan kapıdan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Neyse. Arabamı bindim. Kardeşim biraz sonra gelir zaten ya. Bir çarptım çarptım dur. Şöyle. Biraz çarptım. Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Tamam çıktım. Çok hızlı gitmeyi düşünmüyorum. Gerek yok yani. Şöyle biraz heyecan gelsin. 806 kilometre kaldı. Nereye gidiyoruz? Kolya'ya doğru gidiyoruz şu an. 592 kişi var da. Yani Türkiye'de 592 kişi var çevrimçi. Yakınlarda 24 kişi var. Ama yanımda bir hiç kimse yok. Şimşek çarptı, gördünüz mü? Şöyle güzelce gittim. Hadi şimdi geldi. Ay ya, nasıl yapıyorum ya ben? Devam ediyorum arkadaşlar. Ya, arkamda oyuncu geçti ama göremedim ya.
Ayağımı takı ayağımı takı ayağımı. Neyse alakası yok. <laughs> Ben hala kimseye giremedim ya. Böyle heyecanlı olsaydı. Şöyle güzel sürüyorum da. Arkadaş olsaydı şuradan çarpsaydım çok güzel olur. Ben bunları kapatayım ya. Bir gerek var. Oy. Simsek çarpıyor. Simsek sesleri geliyor. Evet, simsek ya. Abi bu arada 8 kilometre kaldı. 10 dakika, 10. dakikada bitireceğim. Yani yok yok 10 dakika. 11'de olur. Ya. Çok güzel ilerledik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Sağa dönün.
Sağa dönüyoruz. Ne? Ne? Neyse arkadaşlar, burada park edelim. Gördüğünüz gibi taksi yolu. Bu taksi yolu bizim için çok iyi oldu. Hatta bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Multiplayer de çıkacağım. Araba gelecek şuradan. Arabaya bir tane çarpacağım. Trafik oluşturacağım. Arabamı bulacağım. Anladın mı? Ama araba gelmiyor. Niye araba gelmiyor? Evet, arabalar gelmeye başladı. Hemen biz de onun üzerine gidelim. Şeylerimi açtım ya kadın, çıkar mısın benimle? Bir. Tamam. Ben bunu ters yapmam lazım. Onun için sert girmem lazım. Şöyle yandan gitsem. Yana kay, yana yana. Kaymıyor. Tamam. Ben onu kaydırmasını bilirim. Neyse bu dakika. Bunu yapacağım. Yani o da bu dakika geçiyor.
Gel bakayım sen şöyle. Gel şimdi. Şuna doğru git. Heh, geldim.
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki.
Neyse arkadaşlar bu kadar olur.
Hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu. Gel onu oynayalım.
Neyse.
Kanka hangi devirdesiniz ya? Kartlarla oyun oynamak Ne yapalım abi, başka nasıl oynayacağız?
Ya oğlum bak. Reklam değildir ha. Koy bak burada arkadaşlar. Şöyle gideceğim, buradan geleceğim. Neyse. Videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız da sıfırdan da başlayabilirim. Size bağlı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu.